Merhaba. Bugün prostatit şikayetleri olan, prostatit tanısı almış olan hastamıza uyguladığımız tedavi sonrasındaki duygu ve düşüncelerini almak için bu videoyu çekiyoruz. Ee, kısaca geçmişinizden ve burada aldığınız tedaviden, izlenimlerinizden bahsedebilir misiniz?
Ya hocam yaklaşık yaklaşık hocam üç senedir ben bu rahatsızlığı çekiyorum. Yani gitmediğim doktor kalmadı diyebilirim. yedi sekiz tane doktora gittim. Genelde teşhisim de konulmadı. Yani mesanede bir sorun olduğu veya prostatta bir sorun olduğuna dair herhangi bir teşhis de konulmadı. Hani gelişi güzel geçilir. İşte bazı doktorlar bunun çaresinde olmadığını söyledi. İşte yani yedi sekiz e, aydır da internet üzerinden araştırmamın sonucunda işte farklı farklı bilgilere sahip olduktan sonra size geldim. İşte sizin teşhisiniz gereği mesanede e, kanlanma diyordunuz herhalde hocam. İstenmeyen sistit veya işte kronik prostatit birleşimi.
Evet. Yapılmış sistoskopiniz varmış.
E, bir sistoskopi yaptırmıştım. Sistoskopi sonucu çıkan e, değerlendirmeleri de Sinan hocamıza göstermekten sonra Sinan hocamız e, yaklaşık on seans ozon tedavisi ve sanırım beş seans mıydı hocam? beş.
Evet.
beş seansta şok dalga tedavisi uygulaması sonucu şu anda rahatsızlığım yüzde doksan üzerinde iyileştim.
Şok dalga tedavisi.
Yani ben bu rahatsızlıktan yaklaşık bir senedir aşırı derecede müzdariptim. Bunun neticesinde başka şehirden geldim. Şu an buraya on saat uzakta mesafeden gelip buraya İstanbul'a bu tedavimi yaptırmak maksatlı. Hani birçok şeyi göze alarak geldim. Sinan Hocam da sağ olsun bana bu konuda elinden gelen bütün yardımları göstererek tedavimi başarılı bir şekilde yerine getirdi. Bendeki şikayetler idrar sonrası yanma, sık idrara çıkma, gece üç dört defa idrara çıkma, cinsel ilişki sonrası ağrılar ve sürekli mesane bölgesinde bir huzursuzluk rahatsızlıklarıydı. Bunun tedavisini şu anda bu klinikte Sinan Hocam'la birlikte yüzde doksan atlattım diye düşünüyorum. Geri kalan yüzde onluk kısmı da işte bir nebze olsun yaşantı tarzımızı değiştirerek tolere edeceğiz diye düşünüyorum. Sinan Hocama ve kliniğine çok <laughs> teşekkür ederim. Elinize sağlık hocam.
Biz teşekkür ederiz. Tedavi edebildiğimiz her hastamız bizim için bir artıdır. Bundan sonraki yaşamınızda size sağlık, mutluluk diliyoruz. Herhangi bir şikayetiniz olursa tekrar görüşmek üzere.
Sağ olun hocam, teşekkürler.
Teşekkür ederiz katkılarınızdan dolayı.
Sağ olun hocam, teşekkürler.
Bu videoyu da sosyal medyada yayınlamamıza izin verir misiniz?
Yayınlayabilirsiniz hocam, izin veriyorum. Yani rahatsızlığı olan arkadaşlar size gelsinler, hani bu reklamınızı yapmak amaçlı söylemiyorum. Sonuçta bu rahatsızlık yani bunun reklamı olmaz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler hocam.